Meteor çarptı sandım. Uuu, eski. Ya ne oluyor? Hep bana söylüyorsun. Taze kum. Taze kum.
O zaman elin.
Mecbuler.
Evet arkadaşlar, yine yani yine böyle videomuzun sonuna geldik. Yani hem geç olmasına rağmen istediklerinizi çizdim, istediklerinizi yaptım ve çizdim. Ama hem zaten yani uzun bir sürede olduysa, çünkü hem sınav haftası hem kurs ve okullar, antrenman var. Bu arada küçük bir hatırlatma. Pazar günü Mezit'te maçımız var arkadaşlar. Küçük bir tebriklerinizi alacağım. Evet. Ama geç atmamın sebebi şöyle. Yine söylediğim gibi antrenman, okul falan da filan da. Ama arkadaşlar part 2'sini istiyorsanız hemen çekerim. Onda sorun yok çünkü sınav haftası bitti. Kurtuldum. Evet. Yine şey yaptığım gibi uzun video olarak atarım bunu çünkü 3 dakika herhalde. O yüzden uzun video olarak yaptığım bir tane shorts vardı. Uzun videonun yorumlarını açamadığım için bir tane yaptığım shorts vardı. Oraya bunun yorumlarını yazabilirsiniz. Oradan hepinize yine okuyorum biliyorsunuz. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum. Video tasarlamaya çalışıyorum. Çünkü aklıma video fikri de gelmiyor.
Böyle şey yapıyorum. Adını unuttum ya, neyse geçeceğim. Sizinle konuştuğum bir tane ayrı bir tane daha video yapacağım. Hem ayrıca yılbaşına özel hangi video isterseniz onu da çekeceğim. Yine o shorts, yani uzun video için yaptığım shorts'a yazabilirsiniz bunları. Yılbaşı için hangi videoları istiyorsanız çekeceğim arkadaşlar. Sınır 10 video. Yani 10 tane video fikri verebilirsiniz yılbaşı için. Hepinizi çok seviyorum ponçiklerim. Görüşürüz.